Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ömer. Evet arkadaşlar, bugün God Bridge nasıl yapılır onu öğreteceğim size arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Şuradan direkt yukarıya çıkalım. Sizinle sizi yerleştireyim. Sen gel şuraya. Heh, oldu. Evet arkadaşlar, koş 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 koş. Hazır size arkadaşlar göstermem lazım. Böyle yavaş yavaş herhalde tek tek tekrar bir tane daha yapacağım. Mesela nasıl göstereyim? Boş falan yok mu? Heh. Mesela arkadaşlar tam böyle aşağı bakmayacaksınız. Uçlarında duracaksınız şöyle. Böyle aşağı. Şöyle duracak. Yani mouse'dan oynuyorsanız birazcık ileride duracak. Şöyle olacak. Evet, olmadı. Bir dakika, niye olmadı? Mesela şöyle bir dakika, ben az önce yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Az önce benim bir hatam vardı, o yüzden yapamadım. Nasıl bir hatam arkadaşlar? Şöyle bir hata arkadaşlar. Ben yanlışlıkla buna tıklaya tıklaya yaptım. Tıklayarak yapmayacaksınız arkadaşlar. Basılı tutacaksınız. Şimdi de arkadaşlar şu hızlı yapacağım. Kendim hızlı, hızlı gelişim yapacağım. Evet arkadaşlar, olduğunuz yerden bir blok yukarı. Bir blok böyle, bir blok yukarı. Bir blok da ileri yapacaksınız arkadaşlar. Tam aşağıya bakacaksınız sonra. Zıplayarak tıklayacaksınız. Ve çok güzel bir God Bridge yaptınız. Size tebrikler. Woohoo! Şimdi hangisiydi? Ha şey. Bu daha basit arkadaşlar. Buna direkt tıklamanız yeterli olacak. Mesela arkadaşlar. Allah. Evet, biz beceremedik, çıkamıyoruz. Çık artık, çık artık. Neyse, bu da benim için spor oldu. Minecraft sporu. Karakterim çok kiloluydu. Neyse arkadaşlar. Mesela böyle arkadaşlar, basılı tutarsanız olmaz. Tıklaya tıklaya. Tıklayarak ben de yapamıyorum aslında. Basılı tutunca daha iyi olur. Şöyle koyalım. Şöyle koy artık. Basılı tutunca öyle olmuyor ki. Evet arkadaşlar, tıklayınca yapamazsınız. Yani ben onu da kısa yapıyordum. Yani arkadaşlar size hangisini tercih ederseniz. Yani benim tercih ettiğim bu. Bir blok ileri, bir blok yukarı. Sonra bir blok da ileri koyacaksınız. Böyle. Dönerseniz de Allah.
Evet. Saldırmaya tıkladım yanlışlıkla blok koyma yerine. Evet, çık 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 artık be. Evet arkadaşlar, güzel bir soru geldi, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, size nasıl diyeyim? Bir dakika, mecburdum. Mesela arkadaşlar şöyle güzel bir görüntü yapabilirsiniz. Şu filmi de tüketelim şimdi. Bir saattir açıyorum. Saçma sapan bağırıyorlar. Evet. Niye öyle oldu? Neyse. Neyse. Mesela şöyle koydum size arkadaşlar. Böyle Allahu Ekber. Neyse arkadaşlar, akşam olduğu için benim uykum geldi. Hepinize görüşürüz ve bay bay.